Arkadaşlar selamünaleyküm ve aleyküm selam. Allah'ın selamı bereketi üzerinize olsun. Hayırlı cumalar. Allah kabul etsin cumamızı inşallah. Arkadaşlar işte her zaman söylediğimiz gibi gömü gömü diyoruz. Yine bir gömü bulduk. Allah'ın izniyle geldik. Keçiören Aktepe ilçesinde Ee, er, Yiğit namıyla anılır.
O yeşil beyaz.
Müteahhit Şerafettin abimizin mekanına geldik.
Şöyle bak.
Abi merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sağ olasın. Çok güzel bir yer. Bugün de şansımıza biraz hava bozuk. Kar yağıyor ama bereket yağıyor. Allah'ın izniyle. Ee, bu hafta yani bu hafta yarın cumartesi günü mezatımıza çıkacak kuşlara Şerafettin abimizin biraz kuşu çoğalmış zaten. Ee, bayağı da da beslediği otuz kırk senelik elli senelik beslediği de kuşlar. Biz de Şerafettin abiyi aradık. O da bizi kırmadı. Tabii ki ne demek dedi. Ondan sonra size destek olmayıp kime olacağız dedi. Hem beni de rahatlatmış olursunuz. Gelin dedi biraz dedi azaltalım yeni nesil gençlerden dedi. Hem uçursunlar hem uçursunlar hem de damızlık yapsınlar dedi. Şimdi biz kendisine döneceğiz. Kendisi kuşları tanıtacak. Kendini tanıtacak. Allah'ın izniyle. Ondan sonra biraz kendinden bahs- bahsetsin. Kendinden dinleyelim kuşları.
Abi sen kameraya bir konuş. Kuşları anlat.
Abi merhaba tekrar. Şimdi e, öncelikle bize kapını açtın, kümesini açtın. Öncelikle bizi tercih ettin. Çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ ol, Allah razı olsun. Abi biz seni tanıdık. Çok da sevdik Allah'ın izniyle. Şimdi tanıyanlar tanımıyor, tanımayanlar da kendimizi bir tanıtalım. Şöyle doluya geçelim istersen. Burası biraz şey geçelim abi.
Ee, yıllar bastırdı.
Ee, nasip, şans, bereket olsun.
Evet.
Şimdi önce kendini kısaca bir tanıt abi. Ee, bunu dünya izleyecek şimdi. Ben Zafer'e de göndereyim Kral Kuşçu T V'ye. O da güzel bir video yapsın bunu.
Kuşçu camiası beni Müteahhit Şeref diye tanır. Ee, aslen Sivaslıyım.
Evet abi.
Ee, yıllardır meraklısıyız bu işin. Yani seksenli yıllarda Zabıta Mehmet amcayla tanıştık. Ondan aldım gökleri. Sonra Namık abiden aldık. Cengiz Aydoğan vasıtasıyla.
Bizim Sarı Cengiz değil mi?
Sarı Cengiz'in vasıtasıyla. Ve bunları harmanladık. Daha sonra sarılar aldık. Ee, Jandarma Mehmet'in sarılarından.
Jandarma Mehmet.
Jandarma Mehmet. Oğlu taksici Coşkun var. Ondan aldık. Ve en sonunda Cengiz'in kendi icat ettiği T R T Haluk'taki gökleri aldık. Gök kırkanat.
T R T C Haluk.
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 O gökleri aldık. Ve bunları ben harmanladım. Bu gökler çıktı. Bunlar gök verir, boz verir, e, beyaz verirler. Bazen dumanlı atarlar. Genelde sarı da verdiği olur.
Ne yapar abi kuşlar?
Ya bu kuşların en önemli özellikleri uzak mesafelerden atımları.
Ve e, hedefe oturmaları, gezimleri çok güzel. Ya istenilen hemen hemen her şey var. Ama sökerken biraz ağır sökerler.
Özellikler ağır söküyorlar.
Ağır taklarlar. Yani ben burada indiremiyorum bunları.
Şimdi abi şeyi söyleyeyim. Yani herkesin şimdi olmazsa olmazı altları. Altlı.
Altları çok sağlam.
Çok sağ.
Yani metraj otuz kırk metre civarında fazla uzun oynamazlar yani.
Metraj.
Ama en önemli özellikleri uzak mesafelerden böyle kıvrak hareketleri var.
Fazla uzun oynama, otuz kırk metre.
Hedefe otururlar. Ondan sonra kaybolur, göremezsin. Attığı yerden sonra bir beş dakika falan araman lazım. Gezer, iyi, çok güzel gezmeleri vardır yani.
Aynen.
O şekilde.
Aynen. O
Ama bazen de limon sarı çıktığı da oluyor. Mehmet amcanın kuşlarında limon sarı oldu.
Zabıta Mehmet değil mi Mehmet?
Zabıta Mehmet amcanın.
Evet.
Ee, çok sevdiğim.
Namık, Namık rahmetli mekanı cennet nur içinde yatsın. Buradan da analım. Çok e, sevdiğimiz bir abimizdi. Mahallemizin de adamıydı. Ben Boztepe'de oturuyordum. O da Dereboyu'ndaydı zaten. E, çok da sık görüştük. En sonda küçük bir e, şeyde karşılaşmamız oldu. Devlet e, dinlenme tesislerinde. Bir hafta bir beraberliğimiz oldu. O zaman bana da bir çift kuş söz verdi ama gidip alamadık. Hatta e, hazırladım oğlum gel al şu kuşlarını gel al dedi. Nasip değilmiş, alamadık. Ondan sonra oradan da buradan onu yad edelim. Hayırlı Cuma günü. Birazdan da bir Fatiha okuyalım ona da.
Allah rahmet eylesin.
Ondan sonra e şimdi ondan bir kuşlar almışsın zamanında.
Allah rahmet eylesin.
O kuş macera nasıl oldu?
İşte doksan beşli yıllarda galiba kızının düğünü vardı. Yani kuşların çoğunu satmıştı da evine ayırmıştı bir beş tane falan. Damızlık beş tane.
Beş tane, sadece beş tane.
E, sürmeli erkeğe, e, hatırlıyorum, boz dişisi, beyaz erkeğe, e, gök dişi, bir de yavru kızması bir gök.
Onları da komple hepsini sen mi almıştın?
Bunları bana verdi. Bunlar dedi sende kalsın dedi. Ve biraz duygusaldı.
He.
O kuşları aldım ben, bedelini tabi o zaman ödedik. Sonra geri yavrular aldıktan sonra hem yavrularından hem de sürmeli erkeğini geri kendisine hediye ettim.
Onlar çok seviyordu.
Hediye ettim. Sevdiği için hediye ettim kendisine.
Zaten evet. <laughs> Aynen.
Allah rahmet etsin. Çok iyi bir insandı.
Allah rahmet eylesin.
E, o kuşlar da bunlarla böyle çok da
Onlardan kaç takım vereceksin bize?
Şimdi ben ayırdım burada. Her çeşitten ayırdım ama ileride daha herhalde bir beş takım falan vardır yani.
Onlardan beş takım.
Beş takım vardır.
Şş, bu vereceğin grubun içinde iki takım mı bir takım mı? Namık abinin kuşlardan.
Namık abinin kuşlarından iki takım var.
İki takım var. Tamam.
İki takım var.
Kimin kuşlardan vereceksin şimdi? İki takım Namık abinin. yirmi takım vereceksin.
Evet.
Yani kırk tane kuş vereceksin. yirmi takım işte iki tane Namık abinin.
Hı. Şimdi Mehmet amcanın kuşları ağırlıklı genelde. Gök kırganat, aca kanatlar, Zabıta Mehmet.
Zabıta Mehmet. Yani lakabıyla, lakabıyla söylersin.
Zabıta Mehmet yani e, namı de işte o aca kanatlar dediği kuşlar ağırlıklı. Beyazları var, sarısı var, gökleri var. Onun dumanlıları var. Onlar var. Onlar yani tam adetini bilemiyorum ama genel ağırlıklı o kuşlar.
Başka hangilerinden vereceksin abi?
Efendim?
Kaç, başka hangi kuşlardan vereceksin?
Başka şimdi e, elektrikçi Şeref Ağa'nın kuşları var, Arapları var.
Elektrik Şerif Ağa.
Elektrikçi.
Onlara da üç takım vereceksin.
Üç takım Arap'ı var. Bir de dumanlı kirliler var, Saymusta dedikleri. Bir iki takım da onlardan var galiba.
beş takım da onlar orayı.
Beş takım da onlardan var.
beş takım da onlar orayı. Maşallah abi.
Öyle ayarladım. Genelde genç kuşlar uçmaya gelir, uçurabilirler.
Hem uçursun hem de damızlık mı yapsın diyorsun.
Sökmemiş. Kendileri bilir yani ama kalburüstü kuşlar piyasada bulamayacakları kuşlar. Ben
Tekrar bunları alanlar sonra sana tekrar bize dönüş yapacaklar.
valla damızlıklarımız burada.
Tekrar isteyecekler.
İstediğimiz zaman çoğaltıyoruz ama çoğaltmak istemiyorum fazla. Burada sıkıntı oluyor.
Sen çoğalt abi. Çoğaldığı zaman beni ara bundan sonra.
Sıkıntı oluyor, bana sıkıntı oluyor.
Tamam. Zaten zaten e, Yıldırım, Şerafettin Yıldırım, benim de e, Necdet Yıldırım olduğu için amca çocuğuyuz biz. <laughs> Burada açıklayayım da şimdi.
Ya piyasa, kuşçu camiası benim müteahhit Şeref diyebilir.
<laughs>
Son on sene müteahhitlik yaptığımız için şimdi artık bir iş yapmıyorum.
MÜTAİT Şeref diyebilir.
Böyle bunlarla ilgileniyoruz yani.
İyi abi. İyi, Allah, Allah, Allah uzun ömürler versin abi. Sen dediğim gibi çoğalt abi. Ondan sonra güzel güzel.
Çoğaltmaya çalışıyorum.
Şimdi vereceğim kuşlara bir bakabilir miyiz abi?
Tabii karşıya ayırdım hepsini.
Ha bu, bu grup mu?
İki, iki gruba bölmüş, açak mı abi?
Bir taraf. Buradan vermeyeceğim yani.
Yok. O, o.
Bir ayırdım. Erkek dişi hepsi. Buradan vermeyeceğim.
Başkanım şöyle istersen şey yap, bir eğil çek.
Onlar da erkekleri de bunlar hepsi genç şu an.
Arkadaşlar bakın. Hay maşallah, hay maşallah. Şu aşağıdaki beyaz erkek sarı. Bunlar Araplar Şeref Ağa değil mi? Araplar Şeref Ağa. Dumanlı kirliler de Şeref Ağa.
Yani şu Araplarla beyaz arasında.
Maşallah. Burada sarı tek burada.
Sivas kuşuyla Sayın Mustafa
Şerafettin abi sarı tek mi?
Sarının erkek olarak bir tane de arkada vardı, damızda ayırdım onları ben. Bu genç olduğu için uçuma gelir diye.
Anladım.
Bunu ama devamı var.
Bu şu e, gök gök e, kızıl Sivas değil mi?
Kardeşleri var arkada. Sivas.
Özel e, orijinal Sivas.
Bu ben e, memleket Sivas olduğu için Sivas'tan özel getirdim. Bunlar
Sivas'tan özel getir. Bu onları tanıyalım abi. Nasıl? Nedir? Ne yaparlar?
valla Sivas kuşlarını otobüsçü Halil abi var Sivas'ta. O hediye etti bana. Ondan getirdim.
Nasıllar, sen memnun kaldın mı abi?
Çok yiğit kuşlar.
Zaten Sivaslar Ankara'nın kuşunu beğenmiyor değil mi abi?
Yiğit kuşlar. Çok şamatalı diyorlar onlar daha doğrusu. <laughs> Yani sesli, soğuklu, at, orijinal Sivas kuşları.
Sesli soluklu şurada. Orijinal Sivas kızılı değil mi? Orijinal Sivas kızılı dedikler.
Orijinal, hiç kırılmamış. Bunlar yavruları, ana babaları damızlık olarak duruyor bende.
Aynı.
Onların bana hediyesi yani.
Aynı.
Onların. Ben de onlara artık kendi kuşlarımı burada, bunlar da dişiler yani.
Şurada var değil mi? Ora erkek, buralar dişiler mi?
Şöyle çekersin.
Ha, çekeyim.
Çocuklara şey yapmasın diye.
Ora erkek, buralarda dişiler arkadaşlar. Burada bozkirli var. Bozkirli biraz ayrı duruyor. O nece abi?
Bozkirli var.
O Sivas kuşu.
He, Sivas kuşu.
Sivas.
Senin kendi kuşların mı?
Sivas.
Şu gök yavru da çok güzelmiş. Kanadı kuyruğu. Bak şu gök yavru çok güzelmiş.
Bunlar dişi, dişi tarafı. Bu hep gençler hayvanlar yani. İçinde birkaç tane daha erkeklerden.
Aynen. Takka perçem beyaz nece abi?
O bu limon sarı perçemlenin kardeşi.
Limon sarının perçemi kadar. Ama bu dişi o erkek. Bunu ona eş yapabiliriz değil mi?
Tabii oğlum çift olur. Yani bazen beyaz verirler, bazen sarı verirler. Bunlar aynı yuva kardeş.
Bir dişi bir erkekse iyi.
He, anladım.
Aynı mı abi?
Aynen. Arkadaşlar görüyorsunuz işte gerçekten harbi harbi yıllardır Şera, Şerafettin abi bilenler bilir müteahhit Şeref olarak. Yani harbi harbi zamanında yani e, kimsenin alıp alamayacağı paralara gidip aldığı kuşlar. Namık abimizden aldı işte her yer.
Nasıl benziyor değil mi?
Ne? Araba mı? Hı. Araplar benim siyah inciler de işte. Hemen hemen aynı. Siyah incilerin anne tarafı.
Herkes şöyle var.
Anne tarafı. Hakiki Şeref Ağa işte abi.
Gördün mü işte? Çok benziyor değil mi?
Aynen. Aynen benim siyah inci dişinin aynısı.
Bazen alt kuyruk, bazen bu beyazlardan ben Araplardan beyaz var.
Güzel. Güzel. Arkadaşlar yirmi takım kuş aldık.
Beyaz da
yirmi takım. kırk tane kuş aldık.
Sivas kuşları.
altı tane, e, dört tane düz, iki tane ak kuyruk şerefa Araplarından, e, bir çift, iki çift dumanlı kirli yine şerefalardan. Sivas Kızıllarından bir çift. Sivas Kızıllarından bir çift aldık değil mi abi? Sivas Kızılı bir çift.
Bir çift şey var, özü var. Bir de yani saymışlarla
Kırmalar var yani.
Ha, bir çifte sahibi ustalarla kırdığım var.
kırdığım şeyler var. Saymışlar kırdıklarım var yani. Onlarla güzel uyum sağlattım ben onlara.
Keşke şöyle tık eden bir tane olsaydı ödeyen derken var var havada kötü yani.
Abi şimdi var abi uçan var ama şimdi havaya bak.
Ha onu da belirt de abi söyle videoda.
O havada nasıl uçursun abi?
Uçmaz işte yani. Hani uçanı yok mu diye soran olursa şu hayvan.
Abi Şerafettin abi emekli oldu artık kendisinde e, stres sıkıntı atmak için kuşu adadı. Burada kuş uçuruyor. Aktepe'nin çok güzel bir yer. Yer de güzel. Orada zamanla artık kamelyasında oturuyor. Çayını demliyor. Eş de dost da geliyor. Burada artık kendini kuşa adadı, kuş uçuruyor. Güzel de kuşlar uçuruyor. Ondan sonra Allah'ın izniyle bizden alanlar da alacaklar. Güle güle uçuracaklar. Çok güzel kuşlar var. Ondan sonra burada ne var? Burada.
Yaşlar var burada, yaş tayfası var. İşte yaşlıları attım genelde, gezdiriyorum bunları.
Burada. He, anladım.
Burada benden yaşlı var ha.
Çok güzel. Şu Arap beli beyaza kuyruk neymiş böyle ya? Moş ant.
Öbür tarafta var bir tane, sen görmedin, onu görmedin.
Abi antika hangisi?
Sen öbür tarafta var bir tane, görmedin.
Antikanın antikası ya.
Gel gel sen şu arkaya bak. Gel gel bak.
Abi zamanında.
Arkaya göstereyim gel.
Arkadaşlar şimdi bilmeyenlere söyleyeyim.
Bir bak bak.
Evet. Bilmeyenlere söyleyeyim de bak harbi kuşlar artık çok yaşlanmış.
Şuna bak, yaşlılığa bak, gagaya göze bak.
Ne hale gelmiş.
Yıllardır harbi parayı basıp aldığı kuşlar abi. Yani kimsenin veremeyip gerçekten aramayacağı kuşları basıp basıp aldığını her cümle alem biliyor. Gerçekten çok güzel. Ama bayağı da çoğalmış. Burayı da biraz azaltmak lazım abi.
Buradan da vereyim dedi ya.
Abi burada verin de abi kaç tane, kırk, kırk tane nasıl eriteceğiz?
Şey yaptı dedi. Bir daha geleceğiz öbür hafta. Kuş olmazsa. Şuna baksana abi, hep tarihi eser bunlar la. Hep gagalar magalar var. Ne hale gelmiş.
Gerçekten öyle. Bunlar harbi orijinal Şeref Ağalar değil mi işte? Baksana abi.
Aynen aynen. Yıllan, yıllanmış baksana. Şu on beş yaşında var herhalde şu Arap. Onu bir zoomlasana öyle.
on beş yirmi.
İstiyorsan ben yakalayayım onu bir yakından çek onu bir. Şuna baksana abi, gagası magası her taraf tas olmuş.
Bize gençlerine vermiş ki isterse de uçursunlar diye abi.
Aynen.
Gençlerinden ayırmışlar. Bir, bir tanesini yakala istersen bakalım abi şurada.
Çok uzun abi. <laughs> İçeri girer mi?
<laughs> Arkadaşlar gerçekten harbi gömü dedik ya. Gömüyü bulduk. Bundan sonra da Allah'ın izniyle buradan herhalde bir iki üç sevkiyat yaparız. Gerçekten hatırı sayılır kuşlar.
Gel.
Gerçekten iyi kuşlar. Hay maşallah, hay maşallah.
Şimdi ben sana şöyle söyleyeyim.
Maşallah.
Şuna bak.
Doğru mu abi? Yani şu sonda hemen
İşte abi.
hemen hemen dengeli.
Ayakları falan. Amca bu kaç yaşında sence?
Senin için nasıl yapar? Ne abi?
Sence bu kaç yaşında?
Abi videoyu çok uzun yaptırma.
Ben, benim yaşımda var herhalde.
<laughs> Yaşında vardır herhalde.
<laughs> Var.
Baksana Serkan abi.
Bu ilk kuşlar değil mi aldığınız? Şeref Ağa'dan aldığınız ilk kuşlar.
İlk kuşlar bunlar.
Hay maşallah, maşallah, maşallah.
Vardır on dört on üç vardır.
Var.
Koca erkek, yaşlı ihtiyar.
Ya işte bunlar burada dinleniyor. Şimdi erkekler burada, dişiler arkada.
Bir de beyaz erkek var, güzel bir erkek.
Bunları eşe atmıyorum şimdilik.
He. Atma abla, bu, bu zaten şey olmuş.
Bunlar burada dinlenmeleri.
Arkadaşlar Aktepe'nin şirin e, bir yerindeyiz.
Biraz, biraz daha
Altı park, yanında camimiz, minareler.
Kuşlar aynı. Sorunlar onları.
Bugün gerçekten cuma günü hayırlı bir günde. İnşallah pazarımız da hayırlı olur. Gerçekten alan arkadaşlar bugünden söylüyorum. Gerçekten çok güzel kuşlar alacaklar. Şerafettin abi gerçekten çok değerli yıllardır. Yani çok kişiyle çok kişiyle işi olmayan ondan sonra biri ama gerçekten bilenler biliyor. Her damardan, her aldığı kuşlardan Sıvacı Ömer de değil mi? Sıvacı Ömer, e, elektrik e, şeyi e, elektrikçi Şeref, elektrikçi Şeref, Saim Usta ve Namık Kocaman, bir de Sivas.
Sıvacı Ömer de var. Şerafettin abi, elektrik Şeref. Meşhur Şeref ağa. Jandarma Mehmet'in uçlarından da giriyor, onu da söyle abi.
Jandarma Mehmet'i. Jandarma Mehmet mi? Onu biz ben onu ben bilmiyorum.
He, Jandarma Mehmet amca.
Abim anlatsın.
Jandarma Mehmet'in uçları da giriyor değil mi abi?
Tabii. Jandarma Mehmet'in oğlu Coşkun'dan aldık kuşları biz. Daha
Heh.
Zamanında.
seksenli yıllarda.
seksenli yıllarda. Ta onlardan geliyor, süre geliyor.
O, ben liseye gidiyordum. O
seksenli yıllar diyor abi.
Onları da yok ha şu anda gözde.
Coşkun benden daha küçüktü. Ortaokula gidiyordu.
otuz üç yıl olmuş.
Abi ta onlar duruyor.
Onlar kırdık bunlara yani.
Devam işte, kıra kıra devam et.
Bura bura devam et.
Durmaz onlar bu kadar sene durmaz da onların nesli devam
Abi araba bak.
Onların
ediyor yani.
Araba baksana on beş yaşında nereden baksan araba.
nesli devam. on beş yirmi yaşında var o kuş abi, daha fazla.
Var tabii.
Yani ama dediğimiz gibi arkadaşlar işte gömü. Gömü dediğim böyle olur. Böyle oluyor. Erkekleri bunlar.
Dişiler de orada. yirmi takım. Beyaz biraz erkek, e, biraz herhalde kart. Şu soldaki yaşlı.
Yaşlı o on yaşında vardır o kuş ya.
Evet.
Ya ben yedim.
Ama yavruluyordur ya, değil mi?
Büyük yok. Döller döller o kuşta problem yok.
Yavru. Heh, gençlerden evet.
Onun döllemesinde sorun olmaz.
Hepsi erkeklerle şam oldu. Şuradaydı da erkekleri kandırıyordu öyle.
Öyle mi?
Hı.
Aynı benim gibi ha.
Gerçekten abi baksana araba erkeğe ya.
Maşallah güzel kuşlar.
Beyaz erkek.
Şu takkalının erkeği var mı yan tarafta? Çok çok. Abi üşümeyelim.
Hakka perçemin erkeği beyaz şeymiş, sarıymış.
Ne olsa.
Limon sarıymış.
Aynı yuva kardeşiymiş.
Limon sarıymış.
Problem olmaz ama değil mi abi? İki yuva kardeşinden çıkar değil mi yine?
Oldu mu?
Hı. on beş dakika oldu şapşın.
Olmuştur oğlum, olmuşsa kapat abi.
on beş dakika oldu.
Kapat, üşümüyor.
Arkadaşlar evet.
Şöyle kameraya sallasın abi.
He, kameraya da şöyle bir el salla abi.
Alan kuş alır almaz sen onu da söyle abi.
Alan iyi kuş alır.
Güle güle beslesin.
<laughs> Güle güle beslesinler.
Allah'a emanet olun.
Tekrar yine ziyaret edeceğiz abimizi. Ondan sonra kutuları ayarlayın. Siz şey yapın.
Şey yapsın da abi sen eşlemesini bize yapıp koyar mısın kutulara?
Ee,
Yani şu,
O da bilmiyor ki o da.
Fark etmez.
şu erkekle şu dişiyi.
Renk bir, bir, gökleri göklerle, beyazları beyazlarla
Olur mu yani? Sıkıntı yok.
Biraz da gök beyaz.
Tamam.
renk itibariyle eşlerseniz sıkıntı olmaz.
Tamam. Tamam abi.
heh.
Renk uyumu, bozlar var mesela. Bozlarla eş. Göklerden çıkma bozlar var.
Göklerde şu pazar var. Anladım.
Onlar.
Şu bozduman kirli kapatmadım mı?
Tamam abi. Çok teşekkür ederim.
Şimdi şimdi kapatmadık. Şimdi bizim önermek istediğimiz sen Serkan sen gel bir. Gel bir. Şimdi sen sor.
Abi şimdi kuşların özelliklerini aynen onu da soralım.
Özellikleri boş ver. Özelliklerini zaten biliyor, anlattı. Yani e, yıllardır beslediği kuşlar. Aldığımız adamlar da belli. Şeyi. Neyi soracağım? Ha, kaç tane Şerefat? Üç tane mesela Araplardan var. Onlar anlat.
Üç çift var.
Üç çift Arap var.
Üç çift Araplardan.
Saim ustalardan.
Sayın ustalardan iki çift var galiba.
Zaten Saim ustalarla bu Araplar hemen hemen aynı kuşlar abi.
Aynı kuş, aynı kuş.
Aynı kuşlar.
Doğru mu?
Doğru. Şeref kuşlar.
Ha, onları sor. İki tane Sivas kızı.
Ee, onun dışında kızıllarımız iki takım var. Bir, bir çift mi?
İki takım, bir de iki çiftte kırmalarım var Sayın ustalarla.
Saim ustalarla kızıllardan kırma iki takım var.
Kırma, kırma, iki takım.
Onlardan da başarı olmuş yani.
Beyazlarımız
Başarılı elde etmiş.
Beyazlarımız herhalde on tane mi? Sekiz tane falan galiba. Sekiz.
sekiz on tane beyazlar var. O beyazlar kime giriyordu?
Beyazımız var. Beyazlar Mehmet amca kuşlar.
Mehmet abi.
Mehmet'e.
Zabıta Mehmet'in,
Zabıta Mehmet abi.
Zabıta Mehmet'in. Heh, Zabıta Mehmet'in.
Zabıta Mehmet'in.
Gökkır kanatlarla ağaca kanat göklerin olduğu tarafa.
Gökün Ağı.
Doğru mu abi?
Nam, Namık abinin de üç takım.
Gene zaten Namık abinin kuşları da onlara giriyor tabii.
O gökler var yani. Karalıyor.
Göklerde Namık abinin kuşları.
Şunu da belirtelim Şeref abi. Şimdi Namık abinin kuşlarıyla e, Zabıta Mehmet abinin kuşları zaten aynı kuşlar.
Aynı kuşlar. Temel aynı kuşlar.
Doğru mu abi? Heh.
Doğru.
Bunu söyleyelim. Bunu insanlar da bilsin, bilmeyenler için söylüyoruz. Abimiz zamanında ciddi anlamda çok güzel büyük paralar basıp basıp almış. Gelmiş bugün işte muhafaza etmiş.
Yani herkes
Daha kendi damızlıklarının orijinalleri özleri. En arkada arkadaşlar. Buranın bir de diğer taraf var. Doğru mu abi?
doğru. Damızlar her tarafta.
Orada da muhafaza ediyor. Bayağı güzel kuşlar. Alanlar memnun kalır, pişman olmaz. Ben kuşların çoğunu hemen hemen zaten biliyorum. Abim de zaten kendisi anlattı. Alan iyi kuş alır abi.
Ha, bundan sonra ihtiyacı olduğu zaman da zaten direkt benden uğraşıp tekrar eğer e, buradan her
Tabii haber verir.
Yani çoğaltmak istediğim zaman çok kolay ama çoğaltmak istemiyorum tabii.
zaman da tedarik edebiliriz.
Evet, kuşu koyacak yer kalmıyor mantık olarak yani.
Çoğaltmak istemiyorsun. Abi zaten çok olmuş bayağı.
Tabii.
Tamam abi biz çok teşekkür ediyoruz.
Abimin ağzına eline sağlık.
Allah razı olsun. Allah sağ olsun. Teşekkür ediyorum ben. Ben şöyle herkesin huzurunda teşekkür ederim.
Herkese emanet Allah razı olsun.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Serkan'cığım sen hayırlı olsun.
Abi, abi Allah'a emanet olsun.
Alanlar da hayrını görsün, güle güle beslesinler.
Görüşürüz. Saygılarımızı sunuyoruz. Yarın
Allah razı olsun abi.
Hep Ankara'nın kalburüstü kuşları.
akşam görüş.
Ankara'nın kalbur kuşu. Abi onu biliyoruz zaten.
Allah razı olsun.
Onu biliyoruz.
Kuşlarımız garantilidir, muayyerdir. Arkadaşlar genç olan grubu alıp uçurabilirsiniz. Eğer oynamazsa, sizi böyle tatmin edecek şekilde, doyuracak şekilde oynamazsa geri kuşlarımızı iade edebiliyorsunuz. Kuş sahibi sonuna kadar kuşların arkasında kefil. Biz de kuş sahibiyle beraber kefiliz abi. Bunu da herkese söyledim. Yarın akşam görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Saygılar abi.
Bana değil lan şu <laughs> yanlış kümestesin.
Ya burayı